Sayın İhsan Eliaçık, röportaj talebimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Hemen ilk sorumla başlamak istiyorum. Siz Leman dergisindeki karikatürü nasıl değerlendirdiniz?
Leman dergisindeki karikatür e, benim gördüğüm kadarıyla barışı savunan bir karikatür. Çünkü e, aşağıda bombalar patlıyor, füzeler uçuşuyor. E, yukarıda ise kanatlarını takmış iki kişi, e, birisi kendine ben Musa diyor, diğeri de kendisine ben Muhammed diyor. Bu ikisinin de Filistinli olduğu anlaşılıyor. E, fakat aynı zamanda İsa ve Muhammed dedikleri için Yahudiler arasında Musa kelimesi, yani Moşe kelimesi, e, Filistin arası da Mahmud veya Muhammed kelimesi. Ya Türkçedeki Mehmet'in aynısı. Muhammed'i çağrıştırıyor. Yani uzaktan ikisinin çağrıştırılmasını da istemiş e, çizer ve yani bunlar peygamberler birbirlerine barış selamı verirken aşağıda kan gövdeyi götürüyor. Şimdi yakışıyor mu yani bu peygamberler demek istiyor ve peygamberlerin barış mesajını bu savaşı verenlere e, gönderiyor. Ben öyle anladım ve hakaret görmedim. E, tam tersi içimden, e, çünkü ben Leman dergisini e, takip ettiğim için biliyorum. Yayınlanmadan önce gördüğümde hafiften gülümsedim. E, ya ne güzel yapmıştı. Hiç aklıma hakaret bile geçmedi yani. Bir baktım dört gün sonra hakaret kampanyaları başladı.
Peki bu karikatürden alınan Müslümanlar tepkilerini nasıl dile getirebilir? Gerçekten bir hakaret olsa idi İslam dini bu konuda ne yapılmasını salık veriyor? Ve Charlie Hebdo olayını burada hatırlatmak istiyorum. Fransa'da bir karikatür dergisiydi bildiğiniz gibi ve benzer bir karikatürü şiddetle ve ölümle sonuçlanmıştı. İslam inancında bu tür bir şiddetin yeri var mı?
Kesinlikle yok. E, şimdi Leman dergisinde hakaret olmadığı için e, velev ki hakaret olsa bile ne yapılmalı sorusunu e, söylediğiniz gibi Charlie Hebdo dergisi üzerinden açıklayalım. Şimdi Charlie Hebdo dergisinde on kişi kafasına sıkılarak öldürüldü. Ve Charlie Hebdo dergisi Hazreti Muhammed'le evet alay etmişti. Karikatürü çizerek. Tam da ayette bahsedilen konu. Dolayısıyla Charlie Hebdo dergisinin muhatabı e, Nisa suresi yüz kırkıncı ayettir. İnsanların oradan uzaklaşması ve ona ilmi açıdan cevap vermeleri veya karşı bir karikatür çizerek ona cevap vermeleri gerekirdi. Asla şiddete başvurmaları, hele ölümlü bir cinayete sebebiyet vermemeleri gerekirdi. Şimdi senin yaptığın ne olmuş oluyor? Şiddet oluyor. E, Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın izin vermediği bir canı şiddet kullanmak suretiyle öldürüyorsun. Peki Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın izin verdiği şiddet veya can almada mı var? Evet. Savunma sırasında sadece öldürmeye izin verilmiştir. Yani seni öldürmeye gelen olursa sen kendini, canını savunurken karşı tarafı da öldürebilirsin bu kavga esnasında. Bu kadar. Savunma dışında şiddete izin yok. Savunma dışında herhangi birisine silah çekmeye izin yok. Saldıran olursa kendini savunmak için silaha başvurabilirsin. Kur'an-ı Kerim'in söylediği budur. Kur'an-ı Kerim'in savaş ve şiddetle ilgili emirleri kesinlikle bundan ibarettir. Bunun dışında bana inanmıyor, dinden döndü, peygambere hakaret etti, Allah'ın ayetleriyle alay etti. Bunların hepsinin biraz evvel bahsettiğim Nisa suresi yüz kırk başta olmak üzere kitapta ne yapılacağı yazılı. Ama ne yapıyoruz? Bu şiddet yanlısı İslamcılar veya muhafazakarlar, e, peygambere saygı gösterdiğini zanneden öfkeli bazı kişiler kalkıyor. Bunun için cinayet işliyor ve Kur'an-ı Kerim'e göre harama e, girmiş oluyorlar. Şimdi eğer karikatürde hakaret yok ama diyelim ki hakaret olsa bile ne yapılacağı Kur'an'da yazıyor. Nisa suresinin yüz kırkıncı ayetinde, başka ayetler de var ama bu çok açıklayıcı. Diyor ki e, kitapta size şu yazılmıştır. Eğer Allah'ın ayetlerini inkar edildiği veya onunla alay edildiğini görürseniz sözü değiştirinceye kadar orayı terk edin diyor. Eğer sözü değiştirirlerse tekrar geri gelebilirsiniz. Bence bu çok özgürlükçü ve çok demokrat bir tutum. Yani bir alay olduğu, bir e, inkar olduğu, bir hakaret olduğu görülürse bir Müslümanın kitapta emre göre orayı sessizce terk etmesi gerekiyor. Eğer o sözü değiştirirlerse tamamen terk edip küsmek de yok. Sözü değiştirirlerse geri dönebilirsiniz diyor. Şimdi Müslümanların Kur'an'a inananların yapması gereken şey bu. Velev ki hakaret olsa bile. Oysa bunu yapmadıklarını görüyoruz. Bambaşka şiddet yollarına başvurduklarını görüyoruz. Kaldı ki Kur'an-ı Kerim'e göre Allah'ın kendisi eleştirilebilir. Kur'an-ı Kerim Allah'ı inkar edenlerle ve alay edenlerle tartışma sahneleriyle doludur. Peygamberin kendisi eleştirilebilir. Peygamber demiştir ki Kur'an-ı Kerim'de bu da bir ayettir. Ene beşerim mislukum illa vahyi yuha. Ben de sizin gibi bir insanım, yalnızca bana vahyolunuyor. Ben de sizin gibi bir insanım demek, ben de eleştirilebilirim. İnsani zaaflara sahibim. Beşer olan herkes eleştiriye açıktır anlamına gelir.
Peygamberin eleştirilmesinden öte alay edildiği zaman da ne yapılacak kitapta yazılı. Peygamberin resminin çizilemeyeceği, büstünün yapılamayacağı da Kur'an-ı Kerim'de yazmaz. Bu geçmiş çağlarda İslam uleması tarafından geliştirilmiş bir fetvadır. Neden? Müslümanlara güvenmedikleri için, nasıl devlet halkına güvenmez? Bizim ulema da Müslümanlara güvenmiyor. Bunlar diyor, peygamberin resmini yaparlarsa tutar ona taparlar. Onu öperler, elini yüzünü silerler ve Allah'a bırak peygamberin resmine büstüne tapmaya başlarlar. O nedenle resim büst haramdır demişler. Yani güvenmemekten kaynaklanıyor. Ama bir kimse resmin ne anlama geldiğini, onun çamurdan yapılmış, boyadan yapılmış bir resim olduğunu, bir tapınç nesnesi olamayacağını bilincinde olursa resmini, büstünü yapmakta herhangi bir sakınca yoktur. Nitekim Sebe suresi on üçüncü ayette Kur'an-ı Kerim'de Süleyman Peygamber'in bir mabet yaptırdığı, mabedin içerisinde resimler ve heykeller olduğu yazar. Ve ona herhangi bir tavır konulmaz ve eleştirilmez. Bütün bunlar özellikle Şii dünyada pek yok bu resim yasağı falan ama Sünni dünyada Mısır, Suudi Arabistan, e, Türkiye gibi Sünni Selefi muhitlerde böyle bir tarih içinde yasak geliştirilmiş. Kaynağı, onun da kaynağı Kur'an-ı Kerim değil. Dolayısıyla artık çağdaş Müslümanların bunları aşması lazım. Şu anda yeryüzünde seksen iki tane İsa filmi var. Nuh'un filmi, İbrahim'in filmi, e, Musa'nın filmleri çekildi ama Hazreti Muhammed'in direkt kendisinin rol olarak e, yer aldığı, bir aktörün onu oynadığı bir film hala çekilemiyor. Ben bütün bunları bir şehir efsanesi olarak görüyorum. Bunlar zamanla aşılacak. Şu anda İslam dünyası bir Rönesans, Rönesans reform dönemi geçirdiği için geleceğin tarihçileri şu anda bir Rönesans reform döneminden geçtiğimizi yazacaklar. Nasıl ki Hristiyanlık dünyası, Yahudi dünyası bunları aştı. Müslümanlar da zaman içerisinde aşacaklar diye umuyorum.
Evet, üçüncü bir soruyla hemen devam edelim. Taksim İstiklal'de yaşanan olayları siz nasıl değerlendirdiniz, nasıl gördünüz? Özellikle Leman Dergisi sokağı kapatıldı. Kapatılmasaydı orada nasıl bir tablo olabilirdi? Bu soruya ek olarak aslında belki bir şey daha sormak gerekiyor. Taksim sembolik bir mekan bildiğiniz gibi. Yıllardır hak arama eylemlerine kapatılan bir mekan. Bu anlamda Leman Dergisi protestoları özelinde Taksim'deki eylem yasağının kısmi olarak kaldırılmış olmasını bir çifte standart olarak siz okuyor musunuz? Ya da iktidarın kendi kitlesini konsolide etmesinin bir aracına mı dönüştü acaba Taksim yasağı? Bu noktada neler söylemek istersiniz?
Şimdi bu olay e, bir parti devletiyle karşı karşıya olduğumuzu gösteriyor. Herkese eşit davranan bir uygulamayla karşı karşıya değiliz. Mesela biz de Taksim'de iki bin on dokuz yılında Galatasaray Lisesi'nin önünde yeryüzü sofrası açmıştık. Müdahale etmişlerdi. Burada gösteri yasak diye. Yani iftar sofrasına bile müdahale ettiler. Ee, E, ve Filistin'le ilgili iktidar yanlısı gösteri olduğu zaman veya Leman dergisi e, alenen basılma girişimi söz konusu olduğu zaman onlara bir şey yok. Ama karşı taraftan muhalef olarak gördükleri birileri gösteri yaparsa onların yeryüzü toprağına sermesine bile izin verilmiyor. Cumartesi annelerinden tüm basın açıklamalarını her şeyi e, Taksim'de kapatıyorlar. Şimdi bu tamamen bir çifte standart. Tamamen bir ideolojik parti devleti. E, devleti ele geçirmiş bir güruh rakiplerini devletin kuvvetini kullanarak baskı altına almaya, hegemonya kurmaya ve tasfiye etmeye çalışıyor. Halbuki bir adalet ve hukuk devleti eğer yasaksa bu herkese yasaktır. E, kendi yandaşın dahi yapsa ona müdahale etmen ve yaptırmaman gerekir. Öte yandan bence ucuz atlatıldı. Yani Türkiye bu olayı ucuz atlattı. Çünkü Charlie Hebdo dergisinde olanların aynısının olma ihtimali çok yüksekti. Eğer e, önü açılsaydı, önlem almasaydı içeri girecekler. Orada çaycıdan oraya oturmaya girene kadar önüne o anda kim geçtiyse, Leman dergisi çizeri, yazarı mı, yöneticisi mi olma, olduğuna bakmaksızın orada olmasını yeterli görerek o öfke e, furyası içerisinde e, on on beş kişi ölebilirdi. Veya üç dört kişi e, bıçaklanabilirdi. O açıdan ucuz atlatıldı. Ve bu hususta e, bu e, eylemi yapanlar kadar eylemin önünü açan, ona e, müdahale etmeyen ve e, arkadaşlar lütfen sakin olalım gibi e, böyle bir yandaş seslenişi içerisinde olan e, emniyet kuvvetleri de bana göre sorumludur. Çünkü diğerlerine acımasız davranıyorlar, jopla girişiyorlar, düşman hukuku uyguluyorlar. Ama gösteri yapanlar kendilerinden yana olunca arkadaşlar lütfen biraz ses sakin olalım. Yani yapın da yani biraz sakin olun gibi oluyor o zaman.
Bu süreçte siyasetçilerin meseleyi ele alış şeklini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yine aynı şekilde Leman Dergisi çalışanlarının gözaltına alınış şekli, bazıları çıplak ayaklarla alındı, ters kelepçeyle alındılar. Aslında hem yine İslam inancı, bu inançtan gelen haklar bakımından hem genel insan hakları bakımından bu gözaltına alınma biçimlerine sizin yorumunuz nasıl olur?
Şimdi bu e, düşman hukuku uygulama anlamına geliyor. Hatta düşman hukuku uyguladığın yerde bile adı üzerinde düşman hukuku. Yani onun da bir hukuku vardır. Şimdi e, insanların onurunu kırarak e, hiçbir kaide, kural, hukuk, hak, onur, izzet, saygı gözetmeden böyle davarcasına bir uygulamada bulunmak bir adalet ve hukuk devletinde olacak bir şey değildir. Ortada bir parti devleti ve o parti devletin militanları görünümü var şu anda. Polisler kimdir? Eşitliği ve adaleti sağlayan, bütün vatandaşlara eşit muamelede bulunan e, memurlardır. Asayişi sağlamakla görevlidirler. Bu açıdan bakarsan görevleri de yücedir. Ama şimdi bu görüntüye baktığımız zaman sanki bir parti devletinin militanları gibi baskın düzenleyip apar topar ters kelepçeyle bağlayarak, yalın ayak çekip götürerek ne, ne oluyor? Beş kişi de gözaltına alıp sonra tutukladılar. Ne oldu şimdi? Ee, bunu açıklamasına bakıldığı zaman yetkililer kamuoyunda muazzam bir tepki vardı. Bunu dindirmek için o, bu muamele yapmak ve onları tutuklayıp cezaevine göndermek durumunda. Olaylar dindikten sonra zaten serbest bırakılacaklar gibi bir anlayışla hareket ediyorlar. Ama bu da yanlış. Şu açıdan yanlış. E, verilerle sabit. iki yüz altmış beş bin tweet atılmış kışkırtıcı. Peygamber'e hakaret ediyor Leman dergisi diye. Bu tweetlerin on tane hesaptan yönlendirildiği görülmüş. Bu hesabın da üç dört tanesi iktidara yakın bir karikatür dergisinden olduğu ortaya çıkmış. Yani bu iktidara yakın karikatür dergisi Leman dergisini kendine rakip görüyor. Kültürel üstünlük sağlayamıyor onun üzerinde. Tıpkı benim dizimde oynamazsan seni e, terörden dava açarım ben dendiği gibi. <laughs> Yani iyi karikatür çizemiyorlar. Daha fazla satamıyorlar. Onun üstüne geçemiyorlar. O zaman ne yapıyor? Peygamber'e hakaret etti şu falan diye organizasyon yapıyorlar sosyal medyada ve insanları kışkırtıyorlar ve hükümet üzerinde de e, etkileri olduğu veya yandaşları olduğu gözlemleniyor. Onlar da bu şekilde bunu fırsat bilip siyasiler, çünkü peygambere hakaret ediyor diye muhalifi bastırmak iyi bir malzeme. Çünkü kimse bir şey diyemez. Sen de peygambere hakaret etmeseydin kardeşim. Yani kitapta peygambere nasıl hareket edildiğinde, hakaret elinde ne yapacağı yazılır ama onu kimse bilmez. Benim söylediğimi bilmezler. Yani muhafazakarlar dinlerini bilmezler. Dinleri üzerine boş bir heyecana kapılırlar ve giderler şiddet falan uygularlar. Ama dindeki tavır esasında böyle değil. Buna rağmen e, dönüp de e, bu kitapta ne yazıyor, böyle bir durum karşısında ne yapmamız lazım e, demiyorlar. Bu da ne oluyor? E, belli başlı e, yasalar kullanılarak muhalifler üzerinde baskı uygulanmasına yol açıyor. Mesela benim görüşüme göre bununla ilgili bir vesileyle burada açıklamıştım. Ee, Türk Ceza Kanunu iki yüz on altıncı maddesi var. Dini değerleri aşağılama. Bence bunun tamamen kalkması lazım. Çünkü e, muhteris, kötü niyetli ve hatta cahil dindarların elinde bir baskı ve zulüm aracına dönüşebilir. Yani dini değerli aşağılama var mı yok mu? Onu, o da o yorumlayacağı için Al sana baskı aracı. Keza e, iki yüz on dokuzuncu madde var. Cumhurbaşkanı hakaret. Onun da tamamen kaldırılması lazım. Çünkü e, birisi küçük bir eleştiri yaptığında hakim bunu yorumlayarak burada hakaret var diyerek bunu insanlar üzerinde baskı aracına dönüştürebilir. Hatta beş bin sekiz yüz on altı sayılı Atatürk'ü karşı hakaret ve koruma kanunu da tamamen kaldırılması lazım. Neden? Çünkü cahil bir Atatürkçü, hırslı, muhteris, başka hesapları olan birisi iktidara geldiğinde bu maddeyi kullanarak en küçük bir kelimede, hani Atatürk a diye yanlış şöyle sen hakaret ediyorsun. Çünkü başıma geldi bu. Neden Atatürk derken ağzına öyle a yaptın? Bu hakarettir diye ben yargılandım kardeşim. Bu maddede. Yani bu korkunç bir şey. Bunların hepsinin Türk Ceza Yasası'ndan çıkarılması lazım.
Bu arada bu dile getirdiğiniz öneriler her iki tarafında hoşuna gitmeyecek gibi gözüküyor.
Etmesin, duysunlar diye söylüyorum zaten. İki taraf da bunu duysun. Bu maddelerin hepsini kalkması lazım anayasadan. Kahramanları halk korur. Atatürk bu coğrafyanın bir değeridir. Hazreti Muhammed bu coğrafyanın bir değeridir. Halkın gönlünde yaşamaktadır. Onu oradan zaten söküp atamazsınız yani. Sloganlar atarak arkalarında önlerinde silahlarla, bıçaklarla resimlerde görülüyor. Bir kalabalık güruh bir binaya doğru yürüyor ve caddede gösteri yapıyor. Bu kin ve düşmanlığı alenen tahrik olmuş bir kitle. Şimdi bunları desteklediğiniz zaman, bunları e, önünü açtığınız zaman e, siz de sorumlu olursunuz. Bu açıdan ben e, başta Cumhurbaşkanı olmak üzere e, muhalefet partinin liderlerini de kötü bir sınav verdiğini düşünüyorum. Yani Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, e, Ahmet Davutoğlu, e, hatırladığım bunların mesajlarını okumuştum. Başta olmak üzere hepsi Leman dergisini kınadılar. Ümit Özdağ, yani bu densiz hareket, bu bilmem ne falan. E, böyle akıntıya kürek, e, akıntıya kendilerini kaptırarak e, genel geçer, yaygın olan dinimize hakaret ediyor. Peygambere saygısızlık yapıldı. Furyasına hepsi birden katıldı. Bir tek Özgür Özel hariç. O hususta kendisi tebrik eden bir tweet dağıttım. Durdu, bir dakika. Burada hakaret yok dedi. Tam tersi barışı destekliyor dedi. Ee, Leman dergisinin daha önceki eylemlerinden Marmara e, gemisini desteklediğini, e, Filistin karşıtı kapaklar yaptığını, onlarca Filistin'i destekleyen makaleler yayınlandığını zaten hepimiz biliyoruz. Bunların bir bölümünde Özgür Özel hatırlattı ve bu furyaya katılmadı. Yani bence sosyal e, Özgür Özel burada siyasi parti lideri olmaktan öte bir sosyal lider rolü oynadı ve kalabalığı durdurdu. Yani durun, nereye gidiyorsunuz? Orada hakaret yok ki. E, böyle olması. Diğerleri de böyle söylese e, en azından şimdi ölümlü cinayetle veya binaya zarar vermekle sonuçlanmadığı için olayın vahametini hala anlayamadılar. Ama bir de on kişi ölseydi bu kışkırtanlar, e, kınama yarışına girenler e, ne yapacaktı o zaman? Onlar da bundan direkt sorumlu olmuşlardı. Bu kadarıyla bile bana göre sorumludurlar.
Sayın İhsan Eliaçık, aslında son bir toparlayıcı bir mesaj olması için belki bir soru sorabilirim. Toplumda şu anda çok büyük bir yoksulluk var. Bu yoksulluktan gelen de toplumun pek çok kesiminde aslında biriken bir öfke de var. İnsanlar bazen bu öfkeyi nasıl dışa vuracağını bilemeyebiliyor. Belki Taksim'de yaşanan bu son olaylarda bu anlamda bunun bir örneği oldu. Buradan bu kadar toplumsal kutuplaşmanın arttığı toplumdaki e, bu süreçte, bu toplumsal süreçte bir yandan toplumsal barış tartışılıyor ama bir yandan da e, ciddi gözaltılar, operasyonlar devam ediyor. Bir yandan açlık ve yoksulluk. Böyle bir e, toplumsal manzarada buradan topluma nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
E, bu sorduğun soruyu olayla bağlantılarak cevaplayacak olursak, e, bu biraz evvel bahsettiğimiz kışkırtmaya katılan siyasilerden birçoğu konuşurken karikatür nedeniyle dini inançları zedelenmiş vatandaşlarımız lafını kullandılar. Halbuki dini inançları olan vatandaşlarımız o karikatürü görmedi bile. Dini inançları olan vatandaşlarımız aynı günlerde doğalgaza yüzde yirmi dört zam geldi. Onunla boğuşuyor. Evinde mutfağını açamıyor. Evine ekmek götüremiyor. Şuradan gittiğin zaman pazar yerinde kadınlar evlerine e, pazar yerlerindeki marulları götürüyor. E, atılmış eski e, çürümüş marulları. Dört tane salatalık, üç tane domates, iki tane e, patates ver diye satın kiloyla alma da artık bitti. E, şimdi böyle bir durumda, böyle bir durumda e, kalkıp da karikatürü izleyecek, o karikatürde hakaret olduğuna karar verecek, sonra ondan kışkıracak, galeyana gelecek, dini inançları zedelenecek. <laughs> Böyle bir şey yok ya. Bu sosyal medyada bir troll güruhun estirdiği bir rüzgardan başka bir şey değil. Dolayısıyla böylesi bir durumda bu tür kışkırtmalara karşı vatandaşlarımızın dikkatli olması lazım. Yani birisi gelir, Hazreti Muhammed'e hareket ediliyor. Birisi gelir, Türklük inkar ediliyor. Öbürü gelir, Atatürk'e şunu söyledi, bunu söyledi diye galeyana getirici laflar eder. Çünkü yukarıda bulunanların halkın içinde yaşadığı ekonomik darboğazı ve geçim sıkıntısını unutturmak için böyle suni gündemler yaratarak insanlar birbirlerine kışırt, kışkırtmada çok mahirdirler. Ve bu işlerin e, oturup hesabını yapan bir güruh var. Yani yaşanan gerçek sorunları unutturmak için nasıl bir suni gündem yaratmalı ve birbirini insanları kışkırtmalıyız diye sırf bunun için kafa yoran ve bunun için maaş alanlar var. Onların oyununa gelmemeliyiz. Muhalefetin bölünmemesi gerekir. Ee, Halkın yanında duranların, demokrasi, özgürlük, adalet ve hukuk diyenlerin oyunlara gelmemesi, birlik içerisinde olması gerekir. Şu anda bir taraftan DEM Parti'ye barış süreci diye, diğer taraftan C H P, kurultaylar, belediyeler diye parçalama, bölme, birbiriyle alakasını kesme ve iktidarı devam etme stratejisi uygulanıyor. Eğer muhalefet bu oyunlara gelmez de birleşirse o zaman hiçbir şey yapamazlar.
Tüm bunlara bir ek olarak siz İslam ilahiyatında uzman bir isim olduğunuz için özellikle buradan bu röportajı izleyen tüm izleyicilerimiz için içinden geçtiğiniz, sizin de bu özetlediğiniz bu toplumsal tablo içerisinde Kur'an-ı Kerim'den paylaşmak istediğiniz, aydınlatıcı olabileceğini düşündüğünüz bir ya da iki ayet olur mu?
Kur'an-ı Kerim der ki Allah'ın ipine topluca ve sımsıkı sarılın. Allah'ın ipinden maksat da Kur'an'ın yol göstermeleridir. Kur'an-ı Kerim der ki sizin hayır gördüğünüz şerde, hayır gördüğünüz bir şeyde şer, şer gördüğünüz bir şeyde hayır olabilir. Yani sen bir şeyi iyi görürsün ama o senin için kötüdür. Veya sen bir şey kötüdür görürsün ama o senin için iyidir. Görünüşe aldanmayın. Daha geri planda, daha büyük planda olup bitenler sizi e, iyiliğin, dürüstlüğün ve adaletin yanında olanların daima eninde sonunda kazanacağını söyler.